Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِر۪ينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ اَنْ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرُهُ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ إِنَّ اللّٰهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا. Sadakallahu azim. Kıymetli cemaatimiz, bu akşamki sohbetimiz yılbaşıyla alakalı olacak. Onunla alakalı yılbaşının kutlanmamasıyla alakalı işte onunla Noel olayını anlatacağız. Bununla alakalı ayet-i kerime Nisa suresi 139 ve 140. ayet-i kerimeler. Bakınız Yüce Mevlam ne buyuruyor buralarda? Müminleri bırakıp kafirleri dost edinenler, onların yanında izzet mi arıyorlar? Bilsinler ki bütün izzet yalnızca Allah'a aittir. O size kitapta şunu indirmiştir. Allah'ın ayetlerinden inkar edildiğini yahut onların alaya alındığını işittiğiniz zaman onlar başka bir söze geçmedikçe kendileriyle beraber oturmayın. Aksi takdirde şüphesiz siz de onlar gibi olursunuz. Allah elbette münafıkların ve kafirlerin tamamını cehennemde bir araya getirecektir. Nisa suresi 109, 139 ve 140. ayet-i kerimeler. Kıymetli cemaatimiz, yılbaşı deyince aklımıza ne gelir? <clears throat> Yılbaşı deyince aklımıza bir sürü şey gelir. Mesela en başta içki tüketimi, şans oyunları, piyango, milli piyango, sonra yuva yıkan, maddi kayıplara neden olan kumar ve bunun gibi şeyler gelir. Ağaç katliamı gelir, çam keserler, çam süslerler. İsraf gelir, israf, çok israf yapılır o gece. Ahlak zafiyeti var, çılgınca işlenen günahlar var, sarhoş kimselerin zararları var, bacaları mesken edinen Noel Baba denen şey var. Günlerce, haftalarca süren hazırlık, okullarda yapılan anlamsız faaliyetler var. Kıymetli kardeşlerimiz, Noel Baba Hristiyanlıkla ilgili bir efsane ve hurafedir. Hediye veren, dostluğu simgeleyen barış elçisi olarak takdim edilir bizlere. Çocuklarımız daha Hazreti İsa'yı, Musa'yı ve Muhammed'i, Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi, Dede Korkut'u, Yunus'u, Mevlana'yı, Nasreddin Hoca'yı, Hızır Aleyhisselam'ı tanımadan evlere kapıdan bacadan giren bir hırsız olan Noel Baba'yı anlatıyor bizlere. Evet, kapıdan bacadan kim girer? Hırsız girer değil mi? Normal bir insan girmez. Doğru. Kıymetli kardeşlerimiz, bazıları çocuklarına aldığı hediyeleri Noel Baba aldı diye getirirler. Halbuki mübarek sen bu hediyeyi al çocuğuna getir de ki bak camideki hoca yolladı, hadi yavrum camiye gidelim, bak hoca sana hediye yolladı desene, Noel Baba ona hediye almış o gece. Böyle bir şey yok tabii, onlar uyduruyorlar. Kıymetli kardeşlerim, bir Müslümanın başkalarının bayramlarına ilgi duyması, onların adetlerini benimsemesi, başka bir dinin şiarı olan kendi ihtiyarı ile yapması caiz değildir. Bu insan kendisi yapamaz, yapmamalıdır. Yani bizler Hristiyanların bayramlarına özen göstermemiz doğru değildir. Müslümanın işi değildir. O Müslümanın, Hristiyanların bayramıdır. Bizim şeker bayramımızda, işte Ramazan bayramımızda, Kurban bayramımızda kaç tane Hristiyan gelip size sizin bayramınızı bizimle beraber kutluyor? Kutlamazlar çünkü onlar bayramları değil ama bizim bayramımız onlar. O zaman siz de onların bayramına karışmayın cemaatimiz. Kıymetli cemaatimiz. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız buyuruyorlar. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nesara. Devam ediyor ayet-i kerime. Ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları veli edinmeyin. Yani dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Sizden kim onları dost edinirse şüphesiz o da onlardandır. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Maide suresi 51'de Allah böyle buyuruyor. Kıymetli kardeşlerimiz, BBC'nin yayınladığı Misyoner adlı kitapta Türkleri Hristiyan yapmak imkansızdır. Onları Hristiyanlaştırmak için onları önce dinlerinden uzaklaştırmamız gerekir. Bunu yaparken her türlü faaliyetin adına çağdaşlık demeliyiz diye böyle bir tespitleri vardır. Yani bizi başka türlü dinimizden uzaklaştıramazlar. Ama bakın bu çağdaşlıktır deyip yaptırdıkları şeylerden bir tanesi de yılbaşı gecesini kutlamaktır kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, misyonerlerin yılbaşında görevleri vardır. Misyoner kimdir? Hristiyanlığı yaymaya çalışan insanlar. Bakın onların görevleri nelermiş? Kiliselere kandırılan gençleri götürmek. İkincisi Efes'e geziler düzenlemek. Üçüncüsü ücretsiz İncil'ler dağıtmak. Noel Baba kıyafetli insanlar sokaklarda dolaşmakta ve birçok büyük alışveriş merkezlerini süslemektedirler. Ve bakın gidin Samsun'da, Bafra'da ve görüyorsunuz işte alışveriş merkezlerini hep çam ağacıyla süslemişler. Ne bu? İşte o misyonerlerin yapmış olduğu işler cemaatimiz. Yani bizim gençlerimizi, bizim insanımızı başka türlü kandıramıyorlar. Gelin bu modernliktir, gelin bu lükstür, gelin bu şahvettir, velhasıl neyse onunla kandırıyorlar cemaatimiz. Kıymetli cemaatimiz, hatta bazı okullarda Noel Baba kıyafeti bile dağıtıyorlar çocuklara. Böyle.
İmanı boşa gidenlerden bahsediyor Profesör Doktor Faruk Beşer. Diyor ki yılbaşı gibi başka inançların şiarı olan günlere o günün kutlama maksadıyla katılmak, tebrikleşmek, hediyeleşmek, hindi almak, ziyafet çekmek küfürdür diyor bakınız. Küfür. Ya tövbe etmeyen birinin imanının ve nikahının boşa gitmesinden korkulur diyor. Hristiyan bakın şu yılbaşı akşamında hindi, mindi, şu bu hazırlıklar yapıp da yılbaşı kutlayanın imanı gidiyor. Yani adamla hanımıyla beraber nikahının boşa gitmesinden korkulur diyor profesör. Ya o kadar tehlikeli. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum diyor Peygamberimiz. Kim bir topluluğa benzemeye çalışırsa o da onlardandır diyor. Onlardandır diyor. Kıymetli kardeşlerim, biz kendimizi ölmeden önce hesaba çekmeliyiz. El keyyisu men dane nefsehu ve amile lima ba'del mevti. Akıllı kimse bu dünyada kendini sorgulayandır ve ölüm sonrası için çalışandır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şu uyarısı da ölüme hazırlık konusunda bize yeni bir bakış açısı kazandıracaktır. Bakın Hazreti Ömer diyor ki hesaba çekilmeden önce nefislerinizi hesaba çekiniz. Kendinizi en büyük buluşma için hazırlayınız. Kıyamet gününde hesap ancak dünyada kendini sorgulayanlar için kolay olur diyor. Efendim bakın çok önemli. Demek ki hesabımızı kendimiz yapmalıyız. Yılbaşı geceleri hesap yapın ama miladi yılbaşı da değil, hicri yılbaşında. Hadi Müslüman sen hicri yılbaşını kutlasana. Muharrem'in birinde, Muharrem'in birindeki o bizim yılbaşımızı kutlasana. Niye gelmişsin de Müslümanlara, Hristiyanların bayramına, Hristiyanların kutlamalarına karışıyorsun? Girme, ayıptır ya. Adamların işine karışmayın. Adamlar bayramlarını yapsınlar. Size ne oluyor ki? Anlamıyorum yani. Normal bir gece gibi gecenizi geçirin. Hesap yapın, nefis muhasebesi yapın. Ne yaptım ben? Sene boyu ne ettim? Bunları düşünün. Kıymetli kardeşlerim, kendimizi sormamız lazım kendimize gereken soruları. Mesela bir tanesi, Allah'a karşı görev ve sorumluluklarımı yerine getirebildim mi? Rızasını kazanabildim mi bu sene içerisinde? Hazreti Peygamber'e layık bir ümmet olabildim mi? Kur'an'ın ahkamıyla hayatımı sürdürebildim mi? Allah'ın yarattığı mahlukata karşı sorumluluklarımı yerine getirebildim mi? Evlatlarımıza, çocuklarımıza karşı sorumluluklarımızı yerine getirebildim mi diye düşünün bakalım bu gecede. Evet, sorumluluğunu üzerine aldığım kimselere karşı görevlerimi yerine getirebildim mi? İslam ahlakına uygun davranışları tam olarak yapabildim mi? Yediğim, içtiğim nereden geliyor, nereye gidiyor? Kazancım nasıl olduğunun farkında mısın? Buna baktın mı? Evet, Allah'ın insana verdiği azaları, organları onun adına kullanıp gözünü, kulağını ve bütün uzuvlarını haramdan korudun mu?
Evet, bunları düşün. Bunları düşün. Şu an Azrail gelse canımı teslim etmeye kalksam acaba nasıl teslim ederim? Ne sıkıntı, ne borçlar, neler var üzerimde, bunları düşündün mü? Nereden geldim, nereye gidiyorum, bu dünyaya ben ne için geldim diye düşündün mü? Yaptığım yanlışların hesabını verebilmemin gerekçeleri var mı? Yani bir sürü yanlış yaptım ama Allah'a hesap verirken Ya Rabbi ben şu gerekçeyle yaptım bu yanlışı diyebilecek bir durumum var mı? Evet, evet. Hayatın anlamı nedir? Ben ne için yaşıyorum diye kendimize sorduk mu? Yaşantım gittiğim yola beni nereye götürür bu yol? Bu yaptığım iş beni nereye götürür? Ya da yılbaşı gecesi diyelim ki kutlama yaptık. Bizi bu nereye götürür? Bizi dinden çıkarır, Allah korusun. Yani böyle dinden çıkar. Yani küfür diyor daha demin profesör. Bakın anlattık ya. Küfür. Onlara benzemek küfür. Onlar gibi olmak küfür. Allah korusun yani. Günahların dolayısıyla gerçek bir tövbeyle Rabbine özür diledin mi? Ölümü ve ölüm sonrasının kabri hesap için Allah'ın huzurunda durmayı, Allah'ın nimet ve azabını düşündün mü? Ve sahi hiç küs olduğun kimse var mı? O küslerle barışmayı düşündün mü? Hep dargın mı duracaksın böyle? Ya cemaatimiz. İşte yılbaşı gecesi eğlence, lüks ve din dışı, bizim dinimize uymayan hareketleri, işleri yapmaktansa bunları düşünmek lazım kardeşlerimiz. Ve bir dahaki seneyi de hayırla geçirmek lazım. Ama bizler yılbaşı olarak kardeşlerimiz kendi yılbaşımızı, Muharrem'in birinden olan yılbaşıyı, yani Hicri yılbaşımızı kutlasak daha iyi olur kardeşlerimiz. Hatta ben burada söylemiştim hutbede, ey cemaat bakın bu akşam yılbaşı, Hicri yılbaşı, hadi bakalım alın tavuğunuzu, pilavınızı yapın, yiyin, için, kutlayın. Müslümanın yılbaşısı bu akşam. Ama tabii öyle bir şey yapmayız. Biz hesap çekeriz, kendimizi hesaba çekeriz Müslümanlar. Öyle şeylerle uğraşmazlar. Onun için Müslüman kardeşlerimiz, sizler de mümin kardeşlerimiz böyle şeylerle zamanınızı geçirmeyin efendim. Allah yılbaşımızı, bu miladi yılbaşıyı bir dahaki yılbaşıya kadar hayırla geçirmeyi hepimize nasip etsin. Ama bizler normal bir insanız. Normal hayatımızı yaşayacağız. Normal hesabımızı kendimizi çekeceğiz efendim. Allah hepinizden razı olsun.